Lan boş boş bir şey yapıyorsun. İnsanlar bunu nasıl dinleyecek lan? Gerizekalı. Lan boş boş bir şey yapıyorsunuz. Ben de anlamıyorum ki YouTube'da boş boş bir şey yapıyorsunuz. Geç. Bak geç şunu. Bak boş boş bir şey yapıyorsunuz, bunu geç. Bak ikincisi de boş boş bir şey yapıyorsunuz, abone olmazlar. Bak gerizekalı mısınız nesiniz ya? Boş boş bir şey yapıyorlar ya. İnsanlar bunu nasıl izleyecek? Nasıl dinleyecek? Bu şarkıyı nasıl izleyecek? Kanala nasıl abone olacak? Bunu biraz akıl edin, akıl edin. Boş boş bir şey yapmayın. Adam akıllı dürüst bir şey yapın yani. Böyle gerizekalı gibi 1, 2, 3, 4, 5 yapmayın lan öyle. Adamlar gerizekalı gibi size abone de olmaz, like de atmaz. Boş boş bir şey yapmayın ya. Sabahın körü saatinde 10 10'a geliyor, 10'a 10'a. İnsanlar uyuyor, bağıramıyorum. Bağırırdım yoksa. Sizin ben ananızı sikerim ya. Ananızı sikerim ya. Ne biçim şarkı yapıyorsunuz? Bir de şarkı da değil. Zaten orospunun çocukları gibi şey yapıyorlar böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 Türkçeymiş, Türk işmiş. Bunlar daha İngilizce ya. Gerizekalı mısınız nesiniz ya? Gerizekalı gibi boş boş şarkı yapıyorlar ya. Boş boş şarkı. İnsanlar bunu dinlemez, dinlemez, dinlemez. Kaç defa söyleyeceğim? İnsanlar bunu dinlemez. Kaç defa söyleyeceğim? İnsanlar bunu dinlemez. Bu boş boş şarkıları boş boş abone demektir. İnsanlar nasıl dinlesin lan bunu? Nasıl bir şeysiniz ya siz de, tövbe tövbe.